Merhaba kardeşim. Seni tanıyalım. Ne yaparsın burada? NALLIHAN'ın Kavacık Köyü bölgesinde. Seni dinlemek isterim. Ne işin var?
Evet abi, ne yapalım? Biz hayvancılık yapıyoruz, çiftçilik yapıyoruz. İşte yaklaşık 15 senedir hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ankara'dan geldik bu işi yapmak için. İşte 30, 32, 33 tane küçükbaş hayvanla başladık. 15 sene zarfında işte ürettik, çalıştık. İşte yapıyoruz, uğraşıyoruz.
Memnun musun gelmekten?
Çok memnunum.
Ne yapıyordun Ankara'da?
Ankara'da çalışıyorduk. Özel şirketlerde hani çalıştık, yaptık. Abi geldik köye, burada işte kendi işimizin başına 30 hayvanla başladık. İşte hayvanı çoğalttık, ürettik. Ha, şu anda memnunuz yani. Köyde durmaktan memnunuz. Hani şehir hayatında yaşadık. Önceden mesela herkesin şehre bir özentisi vardı. Şimdi şehre gidiyorsun, yani soruyorlar işte köy yumurtası var mı? İşte ne bileyim köy peyniri var mı? Keçi peyniri var mı? Köy domatesi var mı? Ya madem bu köyler bu kadar güzeldi de, yani yediğimiz içtiğimiz bu kadar güzeldi de köyleri niye bıraktık? Madem köyler bu kadar iyiydi. Ha şimdi köyler boş, köylerde genç nüfus yok. Şu an için yani Kavacık Köyü için konuşayım ben. Hani benden sonra benim şu an yaşım 33, 34 yaşındayız. Yani köyün en genci ben diyebilirim şu an ki benim. Benden sonra en genci babam. O da 57-58 yaşında.
Ali.
Ali, evet Ali. Hani bilmiyorum yani şimdi millet, hani millette bir özenti var şehirlere ama esasında yaşanacak yer köyler. Bilmiyorum. Yapıyoruz, üretiyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Hani para kazanmıyor derler. Hani küçük baş olsun, büyük baş olsun kazanmıyor. Ben bilmiyorum. Ben 15 senedir yapıyorum. Ben bu zamana kadar para kazanmadığım gün olmadı. Ha kardan zararımız oldu. Emeğimizi aramadık. Bunlar oldu yani. Bu şekilde hani hayatımızı devam ettiriyoruz köy yerinde.
Sağlıklı yaşıyorsun.
Tabii tabii tabii.
Evet. Bir tavsiyen, bir önerin var mı?
Ya tavsiyem önerim hani ya benim yaşımdaki gençlere söyleyeyim. Mesela ya şimdi milletin hani köylere gelmiş amacı benim görüşüm sigorta. Adam yani köye gideceğim, hayvan yapacağım ama ben sigortamı yatıramayacağım, nasıl emekli olacağım? Ya şimdi ne bileyim hani tabii bizi aşar, bilmeyiz şeylerini ama yani devlet yetkilileri mesela bu konuda hani deseler ki ya ne bileyim köyde 100 tane küçükbaş hayvanı olan veyahut 10 tane büyükbaş hayvanı olanın biz sigortasını devlet tarafından karşılayacağız deseler, hani ne bileyim şehirlerde örnek veriyorum 10 kişiden 5'inin aklına köye gitsem mi düşüncesi oluşur.
Hani der ki en azından ya işte 100 koyun yaparım, 100 kuzu satarım. Devlet de sigortamı yatırıyor. Bir yarın emekliliğimiz de garanti olur gibisinden bir düşünce oluşur. Ha, bunu bizi bilemeyiz. Yani nasıl olur, nasıl gider ama ha, böyle bir şey olsa köylere millet döner. Yani vatanına döner. Ata toprağına döner. Sahip çıkar yerlerine. Ha, bilmiyorum. Ha, bizimki bu düşünce. Hani, ha, bizimki bu düşünce yani.
Çok güzel, çok güzel şeyler. Çok güzel, çok güzel
Hani biz de okuduk yani, hani biz de ne bileyim tamam isteriz hani tamam masa, herkes masa başı işine oturacak. E tamam, bu çobanlığı kim yapacak? Bu efendim çöpçülüğü kim yapacak? Mesela kötü meslek değil bunlar yani. Çobanlık bizim peygamber mesleğimiz. Ama işte hani diyorum ya, millet hep böyle bu televizyondaki hayatlara özeniyor. Yani işte milyon dolarlar olacak, üstü açık arabalar olacak. Yok, böyle bir hayat yok. Bizim Anadolu insanında böyle bir hayat yok özellikle.
Eyvallah kardeşim, o kadar güzel bilgiler verdin ki.
Ya bilgi değil yani, biz hani <laughs> yaşantımızı paylaştık.
Hayır yani yaşadığın için.
Yani bilgi hani.
Babanı da tanıyorum ben.
Evet.